Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
İyi günler Nur Hanım.
İyi günler. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hocama da iyi günler demek istiyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Nasıl zarif.
Birazcık heyecanlıyım.
Hepimiz heyecanlıyız vallahi.
Hepimiz heyecanlıyız. Sağ ol.
Heyecanlıyız, üzgünüz, kırgınız bu hayata.
<laughs>
Evet, evet Nur Hanım.
Yaşananlara bazen içimizden böyle beddualar ediyoruz.
<laughs>
Aynı duyguları yaşıyoruz yani. Buyurun.
Nur Hanım, ben hocama şey soracaktım. Benim eşim benim hiçbir dediğimi yapmıyor. Yani ne desem tam tersini yapıyor.
Ne?
İnatçı.
Mesela ne istiyorsun da neyi yapmıyor?
Çok
Sen ne yapmasını istiyorsun?
Nur Hanım mesela ne bileyim ya bir yere gidelim, dolaşalım, ne bileyim bir çarşı olsun, ne bileyim bir pazar olsun ya da
Hı.
Gezdirmiyor.
Götürmüyor mu?
başka şeyler.
Götürmüyor mu hiç?
Gezdirmiyor.
Götürmüyor. Bir de illa kendi dediği dedik olacak yani. Kendi istediğini yapıyor hocam.
İnatçı.
İnatçı, çok inatçı.
İnatçı. İnatçı.
Ne yapıyor mesela? Seni çarşıya pazara götürmüyor. Alıp annesine mi götürüyor? Ne yapıyor?
Yok, annesi rahmetlik de.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Nur Hanım yani bilmiyorum ya, ben hiç kendim yani hiçbir şey yaptıramıyorum kendisine. Ben illa kendi dediği olacak. Çok inat. Ben bunu hocama soracaktım. Ne yapmak lazım?
Kaç yıllık evliyiz?
Ben 10 yıllık evliyim.
Bu adam değişir mi diye soruyorsun, öyle mi?
10 yılda böyle. Aynen, bir de şey diyecektim hocama. Benim 10 yaşında kızım var. Biraz sorunları çıktı.
Allah bağışlasın.
İşte boynunda şu ameliyattı, şuydu buydu dedi doktor. Yalnız ben eşimle fazla ilgilenemiyorum. Aramızda baya bir soğukluk oldu. Acaba beni aldatıyor mu? Onu da öğrenmek istiyorum.
Şu anda sizin elinizde öyle bir veri yok. Var mı aldattığına dair? Öyle bir şey yok elinizde.
Yok hocam da yani hani ne bileyim pek ilgilenemiyorum. Hani ben çocukla çok ilgileniyorum.
Anladım. Anladım.
Üzülüyorum çocuğa.
Ama neden şüpheleniyorsun? Mesela eşim aldatıyor mu diye sorduğunda mutlaka şüphelendiğin bir şeyler vardır.
Var mı bir şüphe?
Nur Hanım bana diyor ki mesela bir düğün olsun, hani düğüne insan bakımlı gitmek ister.
Ne diyor? Tamam.
Bana diyor ki işte niye boya çalıyorsun, seni kim ne yapacak, seni kim beğenecek? Ondan sonra bana hani ben bir şey giysem ya boş ver ne yapacağım diyor.
Kıskanıyordur.
Ama niye onu aldattığını düşünüyorsun?
Ondan dolayı
Belki eşin seni çok kıskanıyor.
Kıskanıyor, kıskanıyor.
yok Nur Hanım zannetmiyorum ya, kıskançlığı önceden vardı, şimdi yok da biliyorum önceden çoktu da.
Vardır, vardır, vardır.
Ben hani çocuktan dolayı da çok yıprandım, kendimi biraz da bıraktım Nur Hanım. Ondan dolayı hani akşamları hiç dışarıya çıkmazdı. Şimdi akşamları mesela dışarıya gidiyor, dolanayım diyor, geziyor. Yani ben biraz da ondan şey yapıyorum. Ne bileyim şüphelendim ya, bilmiyorum, hocama bir sorayım dedim.
Anladım. Anladım.
Bir soralım bakalım.
Anladım.
Aldattığından şüpheleniyor. Teşekkür ediyoruz bizi aradığın için.
Şimdi bu süreç, yani kızınızdaki rahatsızlık, inşallah Allah şifa versin.
Amin.
Onu da psikolojik olarak etkileyip etkileyip biraz onun için dolaşıyor olabilir. İlla altında, bak ısrarla söylüyorum, altında illa bir çapkınlık veya bir şey, bir aldatma aramayın, illa böyle bir şey.
Yüzüne niye makyaj çalıyorsun diyormuş.
Ancak o kıskançlık olabilir.
Seni kim ne yapsın?
O kıskançlık olabilir adamda. Yani işte hani çok güzel olma dışarıda insanlar sana bakmasın diye bir kıskançlık gibi bir şey olabilir onun altında. Ben fikir yürütüyorum şu anda. Detay bilmeden yapabildiğimiz kadarını yapıyoruz burada. Ama şöyle bir gerçeklik var ki Eşinizin anladığım kadarıyla size kızınızın rahatsızlığından dolayı benimle niye ilgilenmiyorsun şu bu gibi bir tavrı yok. Bir kavga dövüş bir gerginlik de yok. İnat var. İnat konusu da değişmez.
Evet.
Yani inatla ilgili bir adam inatçıysa en çok kadınların yorulduğu şeylerden biri. Bazen de kadın inatçı oluyor, adam onunla uğraşıyor.
Hiçbir dediğini yaptırmıyor ama insan da evlilikte istiyor.
Yani kesinlikle o yapıyla ilgili bir şey. Tabii ki ideali o değil. Yani tabii ki anlaşmalı olması lazım her şey. En azından alttan alması lazım. Ama inatçılığı da biraz törpülemenin yolu yine 5 harfli üslup. Üslup çok önemli bir şey. Üstüne gittiğinde inatçı insan var ya daha çok inatçı olur. Yapacaksın bunu falan kavgaya döner. Üslup. Yani bir laf var. Tatlı dil.
Yılanı deliğinden çıkar.
Yılanı, yani yılana kötü konuştuğun zaman çıkmıyor. Yani tatlı dil. Onun için bu önemli bir söz. Üslupla biraz belki onun sivri taraflarını törpüleyebilirsiniz.
Bak bugün programda neler öğrendik.
Evet efendim.
Neler öğrendik biraz sonra tekrar edeceğiz.
Evet.
15 derecelik açı öğrendik. Seksi bakış açısı. Kadınlar için çok önemli. <laughs> Alalım diğer telefonu da. Alo.
Alo, merhaba, iyi günler.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Genç birisi.
Merhaba Nur Hanım. Ya benim problemim biraz saçma olacak belki dışarıdan bakıldığında ama uykularımı kaçırmaya başladı.
Heh. Ay hayırdır merak ettim.
12-13 senedir ben evliyim. 4 tane çocuğumuz var.
Ay maşallah sesiniz ne kadar genç geliyor.
Allah bağışlasın. Çok genç ses.
28 yaşındayım.
Oo erken evlenmişsiniz maşallah.
Ha,
Öyle bundan 1-2 sene öncesine kadar biz aramızda yaş farkı var. Ondan dolayı bayağı bir çatışmalarımız oluyordu.
Kaç yaş fark var?
Geçinemiyorduk. Eşim 40 yaşında.
Tamam.
Tamam.
Çatışıyorduk, geçinemiyorduk. Problemlerimiz çoktu ama şu son 1-2 senedir hani gerçekten iyiyiz.
Tamam.
Güzel.
Ben de biraz olgunlaştım. Benim de payım büyüktü bu çatışmalarda.
Bak. Bak. Çok güzel. Çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Derdi çok merak ettim.
Çok güzel.
Anlat.
Kendini biliyor.
Heh.
Ben de eşimle fazla ilgilenmiyordum. Hani giyimdir, kuşamdır, o da pek giyimine düşkün biri değil ama biz aramız iyi olunca ben onun daha iyi giyinmesini istedim.
Ha.
Hani üzerine düştüm, ilgilendim. Bu benim çok yakın bir arkadaşımın da dikkatini çekti. Hani aa bak çok güzel giyinmeye başladı, kendine bakıyor falan fişman derken normalde de bu arkadaşım çok böyle eşortman, pijama, işte ev topuzuyla gezen bir arkadaşım.
Evet. Ne çıkacak acaba bunun sonunda?
İşte bir gün oturmaya geldi. Tesadüfen o gün eşim de evdeydi. Gene eşortmanla pijamayla geldi ama evde bir şey unuttum deyip gidip sonra da çok güzel duş alıp saçı başı ıslak, affedersiniz göğüs dekolteli bir elbiseyle geri geldi.
Bismillah. Ah. Ben bir şey demeyeyim ya. Ben bir şey demeyeceğim.
Aynı akşam da eşim bana, yani 12 senedir 13 senedir evliyim, hani her zamanki yakınlaşmasından çok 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 daha yakın bir şekilde hani yaklaştı. Anladınız işte. Benim de o an hani eşim bana yaklaştığında içimden bir ses hep diyordu ki eğer ki konuşursa senin adını değil o kadının adını söyleyecek
Ay deme.
Dur.
gibi bir his geldi içime.
Dur bir dakika kalp. Şu an ben gidiyor. Devam et.
Öyle bir his geldi içime. Ben de hislerime çok güvenirim.
He?
Birazcık hani yakın durmadım eşime. Her zamanki gibi hani ay çorabını vereyim, yemeğini koyayım yapmadım.
Tamam.
Neden soğudun dediği zaman da dedim içime dedim böyle bir şey doğdu. Söyledim de hani açık açık. Sen de dedim hani o gün bu şekilde bana yaklaştın.
Söylemeyebilirim.
Ben dedim hoşlanmadım hani <coughs> senin o günkü tavrından. Normal şartlarda huyunu bildiğim bir insan olduğu için eşim bana kızıp bağırıp çağırıp hani ya sen ne kadar kuruntulusun, nereden uydurdun demesi lazımken yani daha böyle bir ılımlı oldu.
Hı.
Hatta daha iyi davranmaya başladı bana.
Bu mu sorun?
Bu sorun çünkü acaba onun içinde gerçekten o gün öyle bir his oldu, o kadına karşı bir istek duydu, suçluluk duygusuyla mı hani bana sert çıkışmadı, onu da merak etmiyor değilim.
Nur. Adamın o gün içindeki hissi eğer tam olarak bilebilsek, <laughs> tamam mı?
Uyuyamıyorum da.
Biz Neptün'deydik şu an. Uranüs'teydik. Yani o hissi tam bilebilsek. Ama gerçekten bu programı seviyorum. Aksiyon, heyecan hepsi var. Yani böyle <laughs> hakikaten müthiş bir soru.
Adı üstünde hayatta her şey var.
<laughs> Hayatta her şey var yani. Seviyorum bu programı. Şimdi siz diyorsunuz ki eşim o gün nasıl hissetti hocam? Öyle mi?
Evet hocam.
Ya gibi.
Heh.
<laughs> Gibi.
Peki sen gerçekten eşinin o kadına ilgi gösterdiğini hissettin mi?
O gün hissettim. Onun dışında hiç hissetmemiştim ama Nur Hanım siz de hani evliyseniz bilirsiniz eşinizin huyunu, suyunu, tavrını, tutumunu.
Heh. Tabii, 5 metre öteden anlarım.
Yani şimdi hani <laughs>
Sadece ben değil aslında, bütün kadınlar anlar. Bütün kadınlar anlar.
yani hani ben de anladım o gün. Hani normalde öyle o değildi benim eşim ama o gün öyle.
Heh. Tamam. Tamam, adam sana kötü davranmıyor.
Ben bir şey sorabilir miyim size? Bir soru sorma hakkım var mı? Sayın Müdürüm pardon.
Tabii ki buyurun, istediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
Özür dilerim. Bir şey soracağım. Arkadaşınızın yaptığı davranış çok garip değil mi? Karşı komşunun davranışı.
İşte garip olan o.
Neden onu hiç konuşmuyoruz? O kadının davranışını.
Onu konuşmuyoruz değil. Beni dışarıdaki insanların tavrı ilgilendirmiyor.
Hı. Allah Allah. Geliyor, gidiyor, süsleniyor, pisleniyor, geliyor. Evinize sokuyorsunuz o insanı. Ve siz bu noktaya hiç takılmıyorsunuz, öyle mi?
Yo, ona da takılıyorum.
Hı.
Hani ama gidip birebir onunla muhatap olmak yerine benim muhatabım eşimdir.
Hı. Anladım, anladım. Ama burada bir anlayışta bir sıkıntı var. Çünkü tamam erkekleri ben ortaya attım, sırtlan erkek tabirini, erkekleri eleştiriyorum falan ama bir özelliğim var, %100 objektiflik. Bak şimdi burada kadın özellikle kendini anlattın. Dedin ki süslendi, püslendi, giyindi, eve gel duş almış falan, göğüs dekoltesi diyorsun ve nedense o kadının lafı hiç geçmiyor. Orada resmen resmen bir provokasyon var. Çok net bir şekilde. Biraz da bu taraftan bak olaya. Ve senin eşini tabii ki.
Kimi provoke ediyor orada?
Komşu gelip eşini provoke ediyor.
Niye ediyor?
Acaba niye ediyor?
Acaba niye ediyor bilmiyorum.
Ya sen neden eşofmanla geldiğin evden birdenbire gidersin, duş alırsın, süslenirsin.
Gidersin, süslenip püslenip gelirsin.
Peki siz ona sormadınız mı?
Buradaki konu ne?
Hayırdır şekerim?
Hayırdır sen ne yaptın? Düğüne mi geldin? Ne oldu diye sormadın mı?
Ya telefon çaldı, evden acil üstüme elbiseye geçirip çıktım dedi. Hani bir anda elime geçeni giyip geldim dedi.
Ha. Ha tamam.
Duş alıp.
Duş da almış bu arada. Telefonla konuşurken bir yandan duş almış.
Yani duştan çıktığında telefon gelmiş, üstünü giyinip çıkmış, çıkmışken bize de geri
Ha. Ha.
Peki
gelmiş.
Tamam.
asıl biz şuna bakalım. Size orada asıl nasıl davranmanız gerekiyordu? Çok teşekkür ederiz bizi aradığınız için. Kocanıza bundan sonra nasıl davranmanız gerektiğini konuşalım.
Bugün programda gelen sorular, özellikle bak üst üste gelen sorularda şöyle bir tesadüf oldu veya tesadüfü bilmiyorum. Şu şekilde bak, kadın diyor ki geliyor başka bir kadın eşimle yakınlaşıyor. Başka bir kadın arıyor, ben zaten senin eşinle aranı bozacağım diyor. Bak bu hikayeler çok bugün yoğun olarak. Buraya dikkat etmek lazım. Mesela bir kadın, komşu kadın geldi yaptı bunu. Açık saçık giyinmiş geldi. Ay telefon, ay bir yandan da farkında olmadan duşa girmişim falan dedi herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Geçerken bir duş aldım geldim. Ama o zaman o insanı evine sokmayacaksın. Çok net konuşuyorum. Sokmayacaksın. Çünkü kötü niyetli. Eğer sen kötü niyete açıkça taviz verirsen artık o kötü niyetli olmuyor. Sen naif oluyorsun. Naifin bir ötesi de var da onu söylemek istemiyorum. Sen öyle oluyorsun. Dolayısıyla buralara hiç girmeyeceksin. Ya işte mesela şu olur. Arkadaşlarımın eşime biraz yakın davrandığını hissediyorum Adil Bey. Öyle mi? Erkeğin aklında hiçbir şey olmayabilir o anda. Hiçbir şey olmayabilir. Ama o zaman arkadaşlarını sen yine de kocana ne kadar güvensen de biraz o arkadaşlarını uzak tut. Onlarla artık çok fazla yakınlaşma. Kötü niyetli hissettiğiniz yerde tavrınızı koyun. Çok da polyana olmayın yani. Buyurun efendim.
O tavrı koyduğumuz zaman Adil Beyciğim bize diyorlar ki ay ne kıskanç kadınsın sen.
Buyurun. Desin.
Ne oldu şimdi?
Desin. Sen kocana sahip çık. Desin o, boş ver. İnsanlar konuşurlar ya. Bunun bir sonu yok ki. İnsanlar konuşurlar. Sen tavrını koy.
Ah kocana sahip çık, kocana sahip çık, kocana sahip çık, kocana sahip çık. Her uzmanın gelip söylediği şey bu, kocana sahip çık.
Ben burada erkekleri en çok eleştiren adamım ya. <laughs> Ben burada erkekleri inanılmaz eleştiriyorum. Yapma gözünü seveyim. Ama bu durumda resmen tesadüf eseri duşa girip gelmiş, dekolteyle oturmuş. Ay ne oldu? Nereden ben bu kıyafeti giydim tesadüf eseri demiş bir kadın var. Ona bir tavır göstermen lazım.
Peki böyle bir olayla karşılaştığımda mesela kocam ben oradaki kadına baktığını hissediyorum ve her kadın da bunu hisseder.
Hı. Evet. Hı. Hı.
Şuradan hiç yanılmayız.
Hı hı.
O anda nasıl bir tepki ortaya koyarsam doğru olur? Kendimi de küçültmüş olmam.
Kadının yapması gereken, hemen söyleyeyim. Kadının yapması gereken şuydu burada, hanımefendinin yapması gereken. Kadın,
Reklama mı gidiyoruz? Bir dakika, reklama gidip geliyoruz.
ama tam anlatacağım burada.
<laughs> Ama çok kısa, çok kısa hemen geleceğiz.
Neyse tamam peki.
Şimdi En kritik noktada kaldık ve reklama gittik. Şimdi bakıyoruz ki orada da böyle hoşumuza gitmeyen bazı durumlar var.
Fena.
Karşıdaki kadın, bizim adam, bakışmalar falan.
Fena.
Ben ne yapacağım?
Tehlikeli bir oyun dönüyor. Tehlikeli bir oyun dönüyor.
Evet.
Kadın gitti. Hani tesadüf eseri duş alıp nedense bile farklı bir kıyafetle gelmişti, gitti.
Evet.
Eşine şunu söylemesi gerekiyor hanımefendinin. Hayatım sen buradaki kötü niyeti görmene rağmen niye sessiz kaldın?
Hı.
Niye oraya doğru baktın? Senin gibi zeki, bak yine LPG burada hani direkt gaza giriyoruz. Senin gibi zeki, senin gibi aklı başında bir adam niye böyle tavırlara karşı sessiz kalır? Ben senden beklerdim ki içeriki odaya git, işin varmış gibi, ki ben onun ağzının payını vereyim demesi gerekir.
Bravo. Yani böyle diyen erkek başımızın tacıdır.
Demesi gerekir. Bak klas. Klas.
Zaten bazı erkekler var o kadar kibar, o kadar beyefendi ki hemen orada kadını yalnız bırakıyor, gidiyor.
Tabii tabii. Adam rahatsız olur gider. Tabii adam rahatsız olur. O adamdan kaç tane var bilmiyorum ama adam...
Bittik mi? Bitmişiz.
<laughs> O adamlardan kaç tane... Bittik mi? Çok teşekkür ediyoruz bu haftanın konuğu sevgili Nur Bilal.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yerimde gözü var. Allah söyletti, haftanın konuğu dedi.
Çok teşekkür ediyorum, sağ ol. Harika bir program oldu.
Sevgili seyircilerimiz, ondan çok şey öğrendik. Öğrenmeye devam edeceğiz.
Sağ ol.
Başımın üstünde yerim var. Eğer bu programı sen istiyorsan sende de kalabilir.
Sağ ol. <laughs> Şaka maka.
Sende de kalabilir. Bizim bir 6 yıllık seyircilerimizle beraberliğimiz var. Sizi özlerim ama siz benim kalbimdesiniz. Ama istiyorsan sensin yarın programı.
Senin gibi zarafet olabilir mi? Bir alkış gelsin.
Kızlar ne diyoruz? Hayatta her şey var. Aldatma var. Acı var, keder var ama her şeye rağmen yaşamak güzel değil mi? Bugünün kıymetini bilen olur mu? Sizi çok seviyorum. Adil çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağ olun.